Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? E, mamoball oynayacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. E, video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, sakınmayın. Bunları yaptıysanız video geçelim, siz yaparsınız zaten. Şimdiden teşekkür ederim. Ve ilk maçımıza başlayalım. Ve iki geldi. Ver bir X-ray yapayım. Oğlum X-ray yapayım, X-ray. Bu kadar da cimri olma, bari santradan pas ver arkadaş. İlla sen mi gol atacaksın, her şeyi sen mi yapacaksın? Cimri egolu insan. Bir sövmedim kaldı ya, tövbe tövbe ya. Başka video çekerden çekerken de anneanne yüz kere neyse. Geç bari kale, bir boka yaramıyorsun. Çöp poşetine koysam o bile daha çok işe yarar yani. Dokunacaksın ya. Ay niye ben kendimi videonun başında bu kadar sinir ettim ki? Kale yapma. Hop yat aşağı. Hop. Hop yat aşağı. Ronaldo'ya bile çalım ya. Ben daha halandım baba. Hop. Geçit vermedik. Hadi be. Al şunu. Ayaksız. Ya senin bir... Bak. Salak ya. Salak abi ya. Boş kale. Pas ver pas. Pas. Heh oldu da. O ateş ya. Tam atamadı. Hadi. Abi adamlar ya kale ya geçsene kaleye. O sen Allah'ın ev abi ya. Ya geç şu kale. Bir işe yaramıyor ya. Hadi o bot ya, yemin ederim bot. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Emdeki arkadaşım bot olduğu için kaybettik. Bu arada hesabımı göstereyim. Görüyorsunuz üç bin kupa oldum. İsterseniz arkadaş site atabilirsiniz. Bu arada bir dakika e, kulübe de gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle göstereyim kulübü. Devam edelim. Yine V iki geldi.
Abi ya. Kale geç, kale geç, kale geç. Kale geç. Bak gol yiyeceğiz. Kaleye geç. Kaleye, kaleye, kaleye. Eşek atamadı Allah'tan. Kendi kalesine gol atacaktı salak. Tam golü. Helal be. Oğlum ping girdi lan. yüzde yetmiş üç ping. Ne oluyor? Geç ki. Kaleye geç. Kaleye geç. Kanka ne yapıyorsun? Of, Neymar'a bile yatırdık ya. Ya salak geçsene. Allah'ın malı. Tövbe ya. Yazma ananı sik. Tövbe ya. Ya bunlar bot yemin ediyorum. At bari onu, bir şeyler yap ya. Allah'ın botu. At onu, at onu, onu at. Ayaksız. Ayaksız. Ya! Ya, ya, ya yürü git ya. Abi ben yine videoyu tekrar başlatmak istemiyorum. Düzgün oyna, bir boka yaramıyorum. Kaleye geç. En azından ben gol atıyorum. Ya vallahi. Neyse V bir geldi. Allah'ım lütfen V bir gelsin. Takım arkadaşlarım. Neyse. Şimdi rahat olabilirim çünkü tekim. Şöyle bir pazara gönderme challenge. Şöyle bir pazara ekmek almaya gönderdik. Hop şöyle de bir ekmek alma. Hop. Tamam tamam, o kadar da değil yani. O bir kere yer onu. Rahat olalım. Lan. Abi ben niye sprinte basamıyorum ya? Uf. Çalma kes baba. Bilerekten atmadım. Çünkü bunu attım. <laughs> Olmadı mı lan? Abi oradan atamaz o zaten. <laughs> Ben biliyorum. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ah be. Hop şöyle yatırdık. Hop gol. Lan. Neyse tam bu gol. Oğlum bir, bir gol atamadık ha. Oy baba. Sal kanka sal, rezil oldun iyice. X-ray biliyorum, X-ray'i de biliyorum, duvarına sektirme. Yani pro oyuncunun her şeyini biliyorum. Tamam tamam. Hop şöyle bir yatırma challenge. üç. Hayır ya. Hop. Evet arkadaşlar, maç bitti. Kupamızı kazandık. Bugünlük dört bin yüz olayım. Başka bir şey istemiyorum. Yani iki maç kaldı. Yine V iki geldi. İnşallah yine kanser etmez. Bak ben forvetim ile e, oyun beni ileri oyun beni ileriye koymuş kanka. O yüzden sen kalecisin. O yüzden geç kaleye. Başladı bu arada maç. Şampiyonlar Ligi maçı ama mahalle Şampiyonlar Ligi maç olabilir. Burada defans var. Oy! Lan gol benim ya. İşte ya. Hocam VAR'a bakabilirsiniz. Bak video ekran kaydında. Uhu, eşekler. Salın kanka salın siz. Rezil olmayın daha çok. Vallahi sizi yanlışlıkla rezil ederim. Ben de rezil. Ben niye rezil olayım abi? Hop şöyle. Kanka görsene beni. Hop. Uy, baba pazara gitti. Uy. Evet arkadaşlar.
Son bir veya iki maç yaparım. Başka yapmam. Bakalım şu an kaç kupayım. üç bin doksan sekiz son maç. üç bin yüz olacağım ligde. Kupa yolunda da üç bin yüz olacağım. Ay dört bin yüz olacağım kupa yolunda da. Yani hesabımı bile bu kadar geliştirdim ya. Vay be. Keşke eski hesabım olsa. S P alttan tire Kerem Aktürkoğlu on yedi. Evet arkadaşlar, bu son tur herhalde. Bundan sonra başka bir tur yapmayı bilmiyorum ya. Duruma göre. Bot geldi bu arada. Gör kanka, gör kanka. Yapma be. Yatırdı. Gör. Lan. Abi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ping girdi. O yüzden sizden özür diliyorum. Telafi golü atacağım, merak etmeyin. Ay helal olsun. Bota bakalım. Bot bile iyi goller atıyorsa bizi nasıl atamayalım? Alt alt alt. Lan ha tam yemedik. Gör kanka. Şöyle bir vuruş. Hadi be. Abi çık işte ya. Ne güzel gol olacaktı. Kale kale. Kale sal kale. Kale ne yapıyorsun? Sal dedi iki iki. Tamam neyse yemedi o. Uy yatır lan. Oğlum ne oluyor bana? Rahat olun. Bunu çalımladım. Kale. Kale. Helal. Uy! Tam görmedim ama mükemmel goldü. Abi! Ne oluyor bana? Videodan önce pus kasık goller atıyorum. Allah. Allah. Allah büyüktür. Lan ne oluyor? Kanka gör kanka kanka. Kank. Kanks. Hayır gol benim, şaka yaptım. Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar videomuzu bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Ama ondan önce bir paket açalım. Paket geldi. Ya bir tane ödül işte. yedi bin beş yüz altın. Evet arkadaşlar videomuzu bu kadar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.